Bu biz 76 yaşımızdayız. Çok bayramlar, çok siyasetler, acı tatlı günlerimiz geçti. Ama şimdi ortalığımız düzeldi. Allah mutlu bayramlar, gençlere sıhhat, taze ömürler nasip müyesser eylesin. Hayırlı bayramlar tekrar nasip müyesser eylesin. Eski babalar derdi ki sen geldin hocam, bana diyor ki yakacağını temin ettin diyor. Ha, ettim ama eski babalar derlerdi ki yakacağına samanın bitmesin derlerdi. Kar dipi eskiden çok olurdu. Yabaltıyla yabaltıyla çuvalla basacak. Kapıdan tamam çuval çıkmazdı. Yabaltıyla torbada o zaman yoktu. Çuvallar vardı. Kapılardan çıkmazdı. Şimdi peceyi açacaksın, yabaltıyı atacaksın, her taraf kar. Bir yabaltıyı 300 gram alsa 50 gramını yabaltıda kalacak, 200 gramını yel alıp gidecek. Ben sana saman verdiğim de işe yaramadı, vermediğim işe yaramadı. Yel alıp gidecek. Onun için ömür varsa tedbirini al, takdiri Allah'tan. Amma yakarız, amma yerik, amma oluruz. Ölürsek kalan oğlumuz, komşumuz, eşimiz, dostumuz faydalanır. Olandan faydalanır, olmayandan ne alacağım? Yok. Ben öldükten sonra canımı alacak bir durumum yok. Onun için Allah sıhhat, sabırlar versin. Cenab-ı Allah Muhammed'in ümmetinin ağzının tadını bozmasın. Bizim ikisi de cümle Muhammed'in çoluğunu çocuğunu kazadan beladan esirgesin. Bizim yavrularımız da işe hayırlı bayramlar, hayırlı yıllar, iyi günler temenni ederim. Allah'a emanet, Allah işini rast getirsin İsmail'im. Allah da acınızı görsetmesin yavrum. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Kazancınızda cümle Muhammed'in ümmetine Halil Bey'in bereketi versin. Allah acınızı görsetmesin. Haydi hoşça kal İsmail'im. Allah'a emanet. Allah canınızı sağ etsin oğlum.